Olaysız bir öz yaşam öyküsü. Lizbon'da bazı küçük lokantalarda ve bistrolarda giriş katında eli yüzü düzgün bir salon, onun üstünde de bir asma kat bulunur. Asma katların demiryolunun geçmediği küçük şehirlerdeki lokantaları anımsatan ağır ev havasında bir rahatlığı vardır. Pazar günleri dışında pek kimsenin uğramadığı bu yerlerde çoğu zaman epeyce tuhaf tiplere, hayatın bir köşeye ittiği, hiçbir ilginç tarafı olmayan insanlara rastlanır. Hayatımın bir döneminde hem huzurlu bir yer aradığımdan hem de fiyatları makul olduğu için ben de böyle bir asma katın müdavimi olmuştum. Orada akşam saat 7 sularında yemeğimi yerken hemen hep rastladığım biri vardı. İlk başta pek gözüm tutmadıysa da sonradan yavaş yavaş içimde bir ilgi uyandı. 30 yaşlarında oldukça iri bir adamdı bu. Oturduğunda aşırı kambur duruyor, ayaktayken sırtı biraz düzeliyordu. Üstüne başına pek özenmiyordu belki. Ama tamamen kendini salmış da denemezdi. Dikkat çekici bir tarafı olmayan solgun yüzünde hatlarına herhangi bir özellik katmayan acılı bir hava seziliyordu. Bunun altında ne tür bir acının yattığını anlamak kolay değildi. Birçok ızdırabı kendinde toplamıştı adeta. Mahrumiyet, bunalım, kayıtsızlıktan doğan acı ki kayıtsızlık da zaten aşırı acı çekmekten olur. Akşam yemeğini hep hafif geçiştiriyor, kendi eliyle sardığı sigaraları içiyordu. Çevresindeki insanlara karşı olağanüstü dikkatliydi. Kuşkuyla değil, özel bir ilgiyle inceliyordu onları. İnceden inceye süzmeksizin onlarla ilgileniyor, gözünü onlara dikip bakmaktan ya da kişiliklerini okumaya çalışmaktan kaçınıyordu. Ona karşı ilgimi uyandıran da bu tuhaf hali oldu. Giderek gözümde netleşmeye başladı. Belli belirsiz de olsa yüzündeki çizgilerde bir zeka parıltısı yakalamıştım. Ne var ki ifadesine öyle bir bitkinlik, yürek sıkıntısından ileri gelen öyle buz gibi bir durgunluk sinmişti ki daha ötesini okumak zordu. Günün birinde tesadüfen garsonlardan birinden lokantaya yakın bir büroda muhasebecilik yaptığını öğrendim. Bir keresinde sokakta tam pencerenin önünde bir olay oldu. İki adam kavgaya tutuştu. Ben dahil asma katta kim varsa herkes pencereye koştu. Tabii sözünü ettiğim adamdı. Ona öylesine bir laf attım. O da bana aynı perdeden yanıt verdi. Sesi umutlarını artık kâr etmediği, bunun için de her şeyden umudunu kesmiş insanlarınki gibi donuk, pütürlüydü. Ama akşamki lokanta arkadaşım hakkında böyle kesin konuşmakla belki de saçmalamış oluyordum. Bilmem neden o günden sonra onunla selamlaşır olduk. Derken belki de saçma bir tesadüf sonucu ikimizin de saat 9.30'da lokantada bulunduğumuz bir akşam ağır aksak bir sohbete başladık. Bir ara bana yazıp yazmadığımı sordu. Evet dedim. Ona yeni çıkan Orpeo dergisinden söz ettim.
Dergiye övgüler yağdırdı. Hatta göklere çıkardı ki cidden hayret ettim buna. Şaşırdığımı ona söylemeden de çekinmedim. Çünkü Orfeo'da yazanların sanatı aslında topu topu 3-5 okura hitap eden cinstendi. Belki bu okurlardan biri de benimdir dedi. Hem zaten o sanatın önünde yeni bir kapı açmadığını da ekledi. Ve sonra utana sıkıla yapacak daha iyi bir şeyi, gidecek bir yeri, görüşecek dostları olmadığı, okumaktan da fazla zevk almadığı için kaldığı pansiyonda akşamları yazı yazarak vakit geçirdiğini söyledi. Yaşadığı iki odayı ister istemez bazı temel ihtiyaçlardan vazgeçmek pahasına pek ahım şahım olmasa da gene de lüks döşemişti. Üzerine oturulan eşyaları derin ve yumuşak koltuklar almıştı. Perdelere ve halılara ayrı bir düşkünlüğü vardı. Böylelikle çektiği acıda saygınlık katacak bir iç mekan yarattığını söylüyordu. Modern tarzda döşenmiş bir oda da olsa sıkıntı insanın rahatını kaçırır, fiziksel bir acıya dönüşürmüş. O güne dek mecburiyetleri olmamıştı. Çocukluğunda insanlardan uzak durmuştu. Ne bir gruba katılmış ne de okula gitmişti anlaşılan. Asla sürüye dahil olmamıştı. Onun başına başkalarının da belki de kim bilir herkesin başına gelen gelmişti. Hayatındaki beklenmedik olaylar içgüdülere göre, içgüdülerinin çizdiği yolda şekillenmişti. Hiç kıpırdamamak, hayattan kopmak yönünde. Devletin ya da toplumun dayattığı zorunluluklarla uğraşmak zorunda kalmamıştı hiç. İçgüdüsel ihtiyaçlarını bile görmezden gelmişti. Sevgili ya da dost olabileceği insanlara hiçbir nedenle yakınlık duyamamıştı. Onun iç dünyasında bir ölçüde de olsa kabul edilen tek varlık oldu. Bununla birlikte baştan beri ödünç bir kişiliğin, onun kişiliğinin ardına gizlenerek yaşamış olmam bir yana, dostluğumun samimiyetinden de şüphe duymama rağmen, günün birinde kitabını emanet etmek üzere birine ihtiyaç duyacağını sezmiştim. Nitekim böyle oldu. İlk başta onun belli bir niyetle kitabı yayınlansın diye bana yanaşmış olduğunu fark edince biraz kırıldım doğrusu. Gene de psikoloğa yaraşan biricik kıstasın penceresinden baktığımda ilk baştaki umudunu boşa çıkarmadığımı ve hep onun dostu olarak kaldığımı düşününce keyif alıyorum şimdi. İlginçtir. Tesadüfler de denk gelmiştir. Tam da derdine deva olabilecek benim gibi bir insanı karşısına çıkarmıştı. Başlangıç metni. 29 Mart 1930. Gençlerin çoğunun Tanrı inancını yitirdiği ve bunu vaktiyle atalarının Tanrı'ya inandığı gibi, yani niye olduğunu bilmeden yaptığı bir zamanda doğdum. Ve insan ruhu düşünmek yerine hissettiğinden, bundan dolayı da doğal olarak eleştiriye yöneldiğinden, bu gençlerin çoğu Tanrı'nın yerine insanlığı koydu. Ben ne olursa olsun ait olduğu ortamın hep kıyısında duran ve yalnızca bir parçası olduğu kalabalığı değil, aynı zamanda yanı başındaki büyük boşlukları da görebilenlerdenim. İşte bu nedenle Tanrı'yı onlar gibi büsbütün terk etmedim. Ama insanlık düşüncesini de kabullenmiş değildim kesinlikle.
Düşük bir ihtimal de olsa Tanrı var olabilirdi. Bu durumda ona tapmak da gerekebilirdi. İnsanlık ise adına insan denen bir hayvan türünü ifade eden basit, biyolojik bir kavram olmaktan öteye gitmiyor. Bu nedenle de herhangi bir hayvan soyundan daha fazla hak etmiyordu tapınılmayı. İnsan kültü, özgürlük ve eşitlik gibi kutsal kavramlarla hayvanların tanrı sayıldığı, tanrıların da hayvan kafalı olduğu antik dinlerin dirilmiş hali gibi gelmiştir bana hep. Tanrı'ya inanmadığımı biliyordum. Fakat düpedüz bir hayvan sürüsüne de inanamazdım. Böylece ben de bazı insanlar gibi kalabalıkların sınırında, yani halk arasında çöküş diye tabir edilen o her şeye uzak noktada kaldım. Çöküş, bilinçaltının tamamen yitirilmesi demektir. Çünkü bilinçaltı yaşamın temelidir. Kalp düşünebilseydi atmaktan vazgeçerdi. Yaşamayı bilmeden yaşayan bizlere, benim ender benzerlerime ve bana, her şeyi reddetmekten başka hayat tarzı, dünyayı seyretmekten başka yazgı kalıyor muydu? Dinle yaşamanın ne olduğunu bilemiyorduk. İnanca akıl yoluyla ulaşılamayacağına göre bilemezdik de. İnsanın bir kenara atılabileceğine inanamıyor, bu açıdan düşününce kendimizi nereye koyacağımızı da bilemiyorduk. Bu durumda sahip olduğumuz ruh, hayatı estetiğin gözüyle seyretmekte işe yarayabilirdi ancak. Böylece dünyaların cafcaflı görüntüsüne yabancı, ilahi olana ilgisiz, insanı hor gören bireyler olarak kendimizi boşu boşuna beyin sinirlerimize uygun düşen karmaşık bir epikürosçuluğun bağrında serpilmiş amaçsız duygulara bıraktık. Bilimin yalnızca temel ilkesini, yani her şeyin bağımsız olarak tepki veremeyeceğimiz katı yasaların hükmünde olduğunu aklımızda tuttuk. Ki tepki versek bile bu da ister istemez bu yasaların çerçevesinde gerçekleşirdi ve bunun varlıkların ilahi bir yazgısının olduğunu söyleyen daha eski ilkeyle harfiyen uyuştuğunu fark ettik. Böylece çabalamaktan, didinmekten vazgeçtik. Tıpkı çelimsizlerin atletlerle aynı tempoda çalışmaktan vazgeçmesi gibi. Ve hissedilenlerin yazıldığı kitaba eğilerek ona yaşanmış derin bilginin tedirginliğini kattık. Hiçbir şeyi ciddiye almaksızın, duygularımızın dışında hiçbir şeyin gerçekliğinden emin olamayacağımızı aklımızdan çıkarmaksızın, bilinmeyen uçsuz bucaksız topraklar gibi yokladık duyguları. İçlerinde bir sığınak aradık. Yalnızca estetiğin titiz seyircisi olmakla yetinmeyip seyrettiklerimizin hallerini ve sonuçlarını ifade etmek için çabaladık gerçi. Ama kimselerin aklını çelmeye ya da iradesini etkilemeye niyetlenmeden kaleme aldığımız yazılar ya da dizeler alt tarafı yüksek sesle kendi kendimize okuduğumuz yazılar olarak görülebilir. Amacımız okumanın verdiği öznel zevki tam olarak nesnel hale getirebilmekti.
Her yapıt kusurlu olmaya mahkumdur. Bunu çok iyi biliyoruz ve estetik açıdan en az kendi yazdıklarımızı gönül rahatlığıyla seyredebiliriz. Ne var ki her şey kusurludur ve en güzel gün batımının daha güzeli, bize uykuyu getiren hafif yelin daha huzurlusu hep vardır. Dolayısıyla dağları ve heykelleri aynı dinginlikle seyredeceğiz. Geçen günlerin ve kitapların tadını çıkaracak, en önemlisi de her şeyi düşleyerek hepsini en mahrem özümüzün bir parçası haline getirmeye çalışacağız. Bir yandan da tasvirler ve tahliller yapacağız. Daha gerçekleştikleri anda bize yabancılaşacaklar. Böylece sanki gün batımının bize bir armağanıymış gibi keyif alabileceğiz onlardan. Karamsarlar meseleye bu gözle bakmazlar. Söz gelimi Şuvingi hayatı vakit doldurmak için boş işlerle uğraştığı bir hapishane gibi görürdü. Karamsar olmak olayları en kötü ve acıklı tarafından almak demektir. Ve böyle bir tutum hem aşırı hem rahatsız edicidir. Elimizde ürettiğimiz yapının değerini ölçmek için hiçbir kıstas yok elbette. Tek derdimiz kendimizi oyalamak. Bu doğru. Ne var ki yazgısını unutmak için boş işlerle uğraşan tutuklular gibi değil. Vakit geçirmek için yastık kenarı işleyen genç kızlar gibiyiz. Hepsi bu. Hayatı bir han olarak tahayyül ediyorum. Çöküş arabası gelene kadar orada kalacakmışım. Araba beni nereye götürecek bilmiyorum. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Dört duvar arasında beklemek zorunda olduğuma göre hanı bir hapishane olarak da kabul edebilirim. Çeşit çeşit insanla karşılaştığım için dostlukların yeşerdiği bir yer olaraktı. Huysuz ya da görgüsüz biri sayılmam. Odasına kapanıp kendini yastığı atıp gözünü bile kırpmadan bekleyip duranları kendi hallerine bırakıyorum. Kulağıma hoş seslerin ve müziklerin çalındığı salonlarda gevezelik edenlere de ilişmiyorum. Kapının önüne oturup gözlerimi ve kulaklarımı manzaranın renkleriyle ve müziğiyle sarhoş ediyor, arabayı beklerken alçak sesle yalnızca kendim için bestelediğim anlaşılmaz şarkıları söylüyorum. Gece çökecek. O posta arabası kapıya dayanıp hepimize seslenecek. Bana bahşedilmiş hafif rüzgarın ve onun tadını çıkarabilmem için bahşedilmiş ruhun tadını çıkarıyorum. Ve daha fazlasını ne soruyor ne kurcalıyorum. Handaki anı defterlerine yazıp bıraktığım şeyleri günün birinde benden başkaları da okur. Bunlarla yol boyu oyalanabilirse ne âlâ. Kimse okumazsa ya da zevk almazsa o da kabulüm. Nefret ettiğim iki şey arasında seçim yapmak zorundayım. Ya aklımın tiksindiği düşünceleri seçeceğim ya da duyularımı dehşete düşüren eylemi. Başka bir deyişle hamurumda hissedemediğim eylem ya da şimdiye kadar hiç kimsenin mayasında olmayan düş. Sonuç olarak her ikisinden de nefret ettiğime göre tek çare seçim yapmamak. Ama bazen ya düş kurmaya ya eyleme geçmeye mecbur kalıyorum ki o zaman da ikisini birbirine karıştırıyorum.
Ağır ilerleyen yaz akşamlarında aşağı şehrin dinginliğini, özellikle de gündüzleri kıpır kıpır olan akşamları da bu nedenle sessizliğin iyice yoğun hissedildiği semtleri severim. Rua da Arsenal, Rua da Alfândega, doğuya doğru uzanıp giden o hüzünlü sokaklar ve dümdüz uzanan ıssız rıhtımlar. O uzun akşamlarda yalnızlık kokan bu labirentler hüzünleriyle içimi ferahlatır. O an içinde bulunduğum çağdan daha eski çağları yaşarım. Büyük bir keyifle Cesario Verdi'nin çağdaşı olduğumu farz ederim. İçimde onunkine benzeyen yeni dizeler değil, o dizeleri doğuran maya kıpırdanır. Karanlık bastırana kadar sokaklarda dolaşır, onlara benzeyen bir hayat duygusunu peşim sıra sürüklerim. Gün boyunca hiçbir anlamı olmayan bir keşmekeşin pençesindedir sokaklar. Gece olduğunda ise yine anlamsız bir ıssızlığın. Gündüz bir hiçim, gece kendim olurum. Limandaki sokaklarla aramızda hiçbir fark yok. Gerçi onlar sokak, ben bir insanım. Fakat bütün varlıkların aynı özden vücuda geldiğini düşününce aramızdaki fark belki de üzerinde durulmayacak kadar küçük. İnsanlarla nesnelerin soyut ve bu nedenle ortak bir yazgısı var. Sırların cebri içinde anlamsız bir tanım daha. Ama başka bir şey daha var. Bu ağır, bu boş saatlerde ruhumun derinliğinden zihnime doğru her varlığa vergi bir hüzün. Her şeyi silmiş olan ızdırap yükselir. Ve bir de tamamen bana ait olan ama aynı zamanda da dışarıdan gelen, değiştirmeye gücümün yetmediği bir duygu. Ah, düşlerim kaç kez elle tutulur şeyler gibi dikilmiştir karşıma. Gerçekliğin yerini almak değil, kendilerinin de gerçekliğe ne kadar benzediğini bana anlatmaktır dertleri. Çünkü onları da reddetmekteyimdir. Çünkü onlar ansızın dışarıdaki dünyadan fırlayıvermiştir. Sokağın öbür başından birden çıkıveren tren gibi ya da gece vakti kim bilir ne anlatan, ansızın patlayıvermiş bir fıskiye, bir Arap yelellisini hatırlatan, biten günün tek düzeliğinden koparak yükselen çığırtkanın sesi gibi. Müstakbel çiftler geçiyor. İkişer ikişer küçük terzi kızlar geçiyor. Haz peşinde koşan gençler geçiyor. Her şeyden emekli olmuşlar uzadıkça uzayan kaldırımlarda sigara içiyor. Dükkan sahibi denen bir yere demir atmış o serseriler de kapı önlerinde varlık ediyor. Ağırı, irisi, cılızıyla acemi erler kah gürültücü, kah gürültücüden de beter gruplar halinde uyur geziyor. Ara sıra normal bir insan teşrif ediyor. Bu saatte, bu semtte pek otomobil görünmüyor. Olanlar müzikli. Kalbimde sıkıntılı bir huzur var ve dinginliğim tamamen kaderime razı olmamdan kaynaklanıyor. Bütün bunlar gelip geçiyor ve hiçbiri bana hiçbir şey ifade etmiyor. Hepsi yazgıma yabancı. Hatta kendi yazgılarına bile yabancı. Bilinç dışına ait şeylerden, insanın başına tuğla düşünce rastgele salladığı küfürlerden, bilinmeyen seslerin uzaklardaki yankılarından oluşan bir karışım. Kolektif varoluş salatası.
Ve kurduğum bütün o hayallerin doruklarından bakıyorum da Lizbon kentinde bir yardımcı muhasebeciymişim. Ama bu çelişki beni ezmiyor, özgürleştiriyor. Hatta bana can veren bunun içindeki ironi. Karşısında alçalacağım bir şey varsa o da kendi açtığım bayraktır. Kendi yüzüme karşı attığım kahkaha duyunca selam durduğum boru sesi, kendimi doğurduğum şafağın yaratıcısıdır. Hiçbir şey olmaksızın yücelmek, geceleri kazandığım ne muhteşem bir zafer bu. Bilinmeyen bir güzelliğin görkemi, nasıl da karanlık bir görkemdir. Birden İsa'nın özünün, taşlarda ve dünyadan el etek çekip sığındığı mağarada bulunduğunu bilen çöldeki rahibin, yalnızlığıyla baş başa kalmış keşişin gönlündeki yüceliğe eriyorum. Ve bu saçma, içler acısı odada masamın başında oturmuş, ben sıradan büro çalışanı, belki de ruhumu selamete erdirecek bir takım sözcükler yazıyorum. Kendimi yüksek, uzak dağlardaki imkansız bir gün batımının yaldızına boyuyorum. Kendi heykelimin ve kutsal parmağımda taşıdığım reddediş yüzüğünün yaldızına. Başımı döndüren, kendimi beğenmişliğimi simgeleyen, hiç çıkarmadığım bir mücevherdir o yüzük. İki koca sayfayı kaplayan upuzun bir liste karşımda duruyor. Yorgun gözlerle eski yazı masama eğilmiş, sayfalara, gözlerimden daha bitkin olan ruhumu bırakıyorum. Hepsi boş bunların. Boşluğun ötesinde mağazanın düzen tezgahları, bir o kadar tertipli tezgahtarları, İnsanoğlunun düzeni ve sıradanlığın huzuru Rhodos Dorodoros'a kadar sıra sıra dizilmiş. Farklı bir dünyanın gürültüsü cama vuruyor. Fakat farklı gürültü de bayağı. Tıpkı tezgahların yanı başında dikilen huzur gibi. Tazelenmiş gözlerimi ak sayfalara indiriyorum. Özenle yazdığım rakamlar işlerin sonucunu kaydetmiş bile. Ve kendime sakladığım bir gülümsemeyle, beyaz boşluklarla, cetvelle çizilmiş çizgilerle, süslü yazılarla, rakamlarla, kumaş markalarıyla doldurulmuş bu sayfaları barındıran hayattan, bir yandan da her çağda büyük denizcilerin, büyük azizlerin ve şairlerin de gelip geçtiğini düşünüyorum. Dünyaya değer kazandıran her şeyin dışına sürülmüş bu büyük kalabalığı, tek bir satırla olsun anan yok. Üzeri rastgele bir kumaşla kaplanmış bu sicil defterimde, önümde Hindistan'ın ve Semerkant'ın kapıları açılıyor ve aslında hiçbir ülkeye ait olmayan İran şiiri, üçüncü dizesi uyaksız rubaileriyle sıkıntıma uzaktan destek oluyor. Ben ise hiç hatasız yazıyor, topluyorum. Ve bu dünyada yaşayan bir büro çalışanının uysal elinden çıkan yazılar satır satır diziliyor. Hayattan çok az şey istedim ama o kadarını bile esirgedi benden. Azıcık güneş, kırlar, bir lokma ekmek, bir lokma huzur. Canımı fazla yakmayacak bir yaşama bilincim olsun ve bir de ne kimseye muhtaç olayım, ne el alem bana muhtaç olsun. Bu kadarı bile esirgendi benden. Hani yüreğimizin katılığından değil de paltomuzun düğmelerini açmaya üşendiğimiz için dilenciyi başımızdan savarız ya, işte o şekilde.
Huzurlu odamda kederler içinde yazıyorum. Şimdiye kadar olduğum, bundan sonra da olacağım gibi yapayalnızım. Merak ediyorum. Acaba görünüşte pek bir değeri olmayan sesim, binlerce sesin özünü, binlerce hayatın kendini anlatmaya olan susuzluğunu, gündelik yazgısı içinde faydasız hayallerin, iz bırakmayan umutların tutsağı olmuş, benimki gibi binlerce ruhun sabrını temsil ediyor olabilir mi? Böyle anlarda onunla aynı hamurdan olduğumu kavrayan kalbim daha hızlı atıyor. Daha çok yaşıyorum çünkü daha büyük yaşıyorum. Benliğimde dinsel bir güç, bir tür dua, hatta bir çığlık hissediyorum. Bana karşı tepki yukarıdan, zihnimden geliyor. Kendimi Rodos Doridorus'ta 4. kattaki dairemde, uykudan ağırlaşmış beni izlerken görüyorum. Önümde duran yarı dolu kağıttaki güzellikten yoksun boş varlığıma, ucuz sigaraya, eskimiş sümenin üzerinde uzun uzadıya anlattığım bütün bu şeylere bakıyorum. Yukarıda 4. katın tepesinden yaşamı sorgulayan ben. Başkalarının ruhlarının ne hissettiğini açıklayan ben. Dahiler ve ünlüler gibi nesirler yazan ben. Buradaki benim. Ne eksik ne fazla.